Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size evimi göstereceğim.
Bu dağınık ev mi?
Yani odamı göstereceğim. Şöyle göstereyim.
Anne çekil.
Anne çekil. Anne. Anne. Arkadaşlar küçük bir ayrıntı oldu buna. Ah. Odamı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, odam böyle. Alanyaspor şapkamız. Evet, burada ara sıra futbol oynuyorum arkadaşlar. Şöyle bir odam var işte. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumları bekliyorum. Like'ları ve aboneleri sakın kaçırmayın. Hoşça kalın, iyilikle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.